Merhabalar dostlar. 23 Şubat 2024 tarihinde 11'i 46 geçe Astor Enerji AŞ'nin arkadaşlar mükemmel bir iş ilişkisi haberi geldi ama arkadaşlar <laughs> şirkete bir halta yaramadı. Neden söyleyeceğim ondan. Şimdi arkadaşlar haber gelmeden önce 128 lira çıkan hisse, yani ciddi bir anda %3, 3,5 artıdayken haberle beraber arkadaşlar 125 liralara kadar düştü. Hatta daha aşağısına düştü ama 125 liradan kapattı. Yani biz aslında bu yatay piyasada çok iyi bir haber, tetikleyici bir haber ama arkadaşlar %1.38 artıda kapattı. Aslında haber biraz gümbürtüye mi gitti diye söyleyeceğim ama çok net bir görüntü olmadı. Velhasıl habere bakalım. Haber nedir? Haber şu aslında çok çok güzel bir haber. 22 Şubat 2024 tarihinde gelmiş. Ciro ve karla olumlu etki olarak da zaten yazmış. Şirketimiz Irak'ta yerleşik iki firma ile 22 Şubat 2024 tarihinde 12 milyon 717 bin 300 Amerikan doları ve 3,5 milyon Amerikan doları toplamında 16 milyon 217 bin 300 Amerikan doları, Türk lirası olarak da bakın arkadaşlar 502 milyon 963 bin 242 TL tutarında transformatör satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatı oranı %6,80, ciddi bir rakam arkadaşlar. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demiş arkadaşlar. Ona rağmen tabii ki kısa vadede bir beklenti olması iyi olabilirdi ama orta ve uzun vade arkadaşlar bu tür açıklamalar hisse için olumlu olur diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.